Abi, abi, yavaş. İyi akşamlar abi. Kolumu bırak. Elim abi. Abi Aç abi, abi, abi. Gel Allah ben anı Abi. İyi akşamlar, saygılar abiciğim. Çıkma. Saatler olsun. Çok acıdı. Abi. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Gel. Abi geldik işte burada. Da... Abiciğim, ben o Celal peze e dedim. O kendi kendine gelin gibi olmuş abiciğim. Biz kim Bilal babamızın karısına, kızına yan gözle bakmak gibi değil mi? Kesin lan! ...onun yengenizin namusunu kirletirken düşünseydiniz. Kim? Ben mi? Ben bakireyim abi. Sizin kızı bu Altan kirletti. Değil mi Altan? Anlat. Evet ben kirletmedim. Ne demek ben kirlettim abi? Benim elime daha kız eli değmedi. Esas ben bakireyim. Oğlum sussanıza lan. Aa Hayati ne haber? Allah senin belanı versin kurkan. <laughs> Herkes de başına geleni benden bile birader ya. Arkadaşlar... ...hepimiz hayatta... ...aynı şeylerin hayalini kuruyoruz. Sakin, mutlu bir hayat. Huzurlu bir aile ortam. Güvenebileceğimiz arkadaşlar. 40 metrelik bir tekne. Kort dozurda yazlık. Şöyle bir jakisi dolusu güzel hatun. Ama siz benim hayalimde yoksunuz. Hı? Siz kimsiniz arkadaşlar? Ben Gürkan. Altan abi. Altını... Siz kimsiniz ulan? Abi senin kızı bu Altan sikti. Benim durumla bir alakam yok. Hiçbir şekilde görmedim. Altan'ı tuttum getirdim babacığım. Ne diyorsun lan? Ne, ne diyorum Altancığım? İkimiz birden bölelim biraderim. İzin ver bari ben senin arkandan Fatih'i okuyayım. Sen öl ben okuyayım Fatih'i. Sen, sen, sen Fatih'i mi Neden sen ölmüyorsun? Böyle destekli çakırım ağzından kalır. Böyle gelir adam üzülür abi. Sus. Güler abi. Benim kafam biraz kan topladı da adamları da getirdim. Şimdi benim kim versen de ben gitsem ya. <laughs> ya sikerim seni kim diye lan ben. Kim lan? Amcık. Şimdi gelelim size ırz düşmanları. Oğlum, giyotini güzelce yağladınız mı? <laughs> Bu yavşakların kafası bir defa da koparım. Bilal abi giyotin nedir? Orta çağda mıyız? Biz vebalı mıyız? Allah'ını seversen ya. Aynen abi. Orta çağda mıyız? Siz de bizi sikin ödeşelim. İnsan öldürmekle bir yere var ama... Sikin bunu, bunu abi. Seni siksin lan. Seni siksin de söyleyeyim. Ne ya. diyorsunuz oğlum siz? Ben müsaadenizi alayım. Siz Altan'la görüşün abicim. Biraderim galiba yolun sonuna geldik. Hakkını helal et. <laughs> yolun sonu seni tanıdığım gündür Gürkan. Ayıp ama. Bak gider ayağa. Rica ediyorum. Hakkımı helal etmem bak. Helal etme. Ne hakkım var ki benim üstümde? nasıl yani? Ha ömrümü yedim benim. Bak şurada gider. Benim yani ömrümü yedim. İntikam sahibinin yemesi gereken bir yemektir, Bilal. Gelelim yarım kalmış şu işimize.